Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli izleyenler, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Evet değerli dostlar, bir dersimizde yine sizlerle birlikteyiz. Tecvid mahreç derslerimiz devam ediyor. Konumuz bugün meddi munfasıl. Kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve yorumlar yapmanızı istirham ederiz. Bununla bu şekilde bizler daha da güzele, daha da iyiye gideriz. Sizlerle daha da güzel noktalara gelmeye çalışırız. Kıymetli izleyenler, meddi munfasıl ne demektir? Meddi munfasıl ne demektir? Hemen sorumuzla başlayalım. Meddi munfasıl nedir? Munfasıl nedir? Evet kıymetli izleyenler, meddi munfasıl nedir? Sorumuz bu. Meddi munfasıl arkadaşlar kelime olarak, yani şurası, bu iki kelimenin mana olarak manası nedir? Arkadaşlar bitişik olmayan uzatma. Bitişik olmayan uzatma. Bitişik olmayan uzatma arkadaşlar. Peki arkadaşlar, bu meddi munfasıl ne zaman olur? Meddi munfasıl ne zaman olur? Yazalım sorumuzu. Meddi munfasıl ne zaman olur? Ne zaman olur? Meddi munfasıl ne zaman olur? Hemen cevabını verelim arkadaşlar. Harfi medden sonra arkadaşlar, harfi medden sonra kıymetli arkadaşlar, harfi medden sonra sebebi med, sebeb-i med hemze olsa ve ikisi de ayrı ayrı kelimelerde bulunsa arkadaşlar meddi munfasıl olur kıymetli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikisi de ayrı ayrı kelimede olsa meddi munfasıl olur. Şimdi örneklere geçtiğimizde daha da iyi anlayacağız. Hemen ilk örneğimizi yazalım kıymetli arkadaşlar. Ya eyyuhe, bakın. Ya Bakın arkadaşlar. Şimdi dedik ki harfi medden sonra. Harfi meddimiz ne arkadaşlar? Burada bakın. Elif. Y'nin üstünü çeken elif. Harfi medden sonra sebebi med hemze olsa. Sebebi med neydi? Yani bir eliften fazla uzatmaya sebep olan med. Sebep med hemze olsa. Ve hemze neydi arkadaşlar? Hemze neydi? Hemze arkadaşlar harekeli eliflere ne diyorduk biz? Hemze diyorduk. Sebep med hemze olsa, bakın hemze nedir? Burada harekeli elifimiz bakın burada. Evet kıymetli izleyenler, bakın harekeli elifimiz hemze. Ne oldu o zaman? Bakın y ayrı bir kelime diyoruz. Eyyühe ayrı bir kelime. Ne oldu? Harfi med önceki kelimede, hemze sonraki kelimede. İkisi de ayrı ayrı kelimede. O zaman ne olur? Meddi munfasıl gerçekleşmiş olur. Ne yaparız? 4 elif miktarı uzatırız. Ye eyyühe olur. Öbür örneğimize geçelim arkadaşlar. Diğer örneğimize arkadaşlar inni ehâfü. İnni ehâfü. İnni ehâfü. Bakın arkadaşlar. Bu sefer arkadaşlar harfi meddimiz nedir burada? Bakın nün harfinin esresini çeken ye. İnni oldu. Peki sebep medden hemzemiz nerede? O da burada. Bakın inni ayrı bir kelime. Önceki ehâfü de sonraki ayrı bir kelime. Ne oldu arkadaşlar? İkisi de harfi med bir kelimede, sebep medden hemze diğer kelimede. Ne gerçekleşmiş oldu? Meddi munfasıl. Hemen ne yaparız? Şuraya 4 elif miktarı işaretimizi koruz. İnni ehâfü diye arkadaşlar meddi munfasıl. Yine burada neyimizi arıyoruz arkadaşlar? Hemen arkadaşlar ne demiştik? Harfi medden sonra. Bakın harfi medleri araştıralım arkadaşlar. Harfi med burada kaç tane var? Bakın. Bir tane burada harfi med var. Bir tane burada harfi med var. Ondan sonra bir tane de burada harfi med var. Dedik ki ama harfi medden sonra sebebi medden hemze olsa. Hemze olsa. Bundan sonra hemze var mı? Yok. Bundan sonra hemze var mı? Yok. Ama tü, bü, bakın bü, i, bü, i. Bakın burada bir hemzemiz var. Ve ikisi de ayrı ayrı kelimede. O zaman şuraya ne yapıyoruz arkadaşlar? Harfi meddin olduğu yere üstüne, üst kısmına 4 elif miktarı işaretimizi koyuyoruz. İşte burada da meddi munfasıl arkadaşlar gerçekleşmiş olur. Evet, şimdi de Kur'an-ı Kerim'de sureler üzerinde örneklere bakalım.
Evet kıymetli izleyenler, Kafirun suresine bakalım. Kafirun suresine. Orada meddi munfasılla ilgili birkaç örneğimiz var. Onlar üzerinde inşallah konuyu daha da iyi anlamaya çalışalım. Evet bakınız kıymetli izleyenler. Bismillahirrahmanirrahim. Kul yâe. Bakın y'yi uzatan harfi med ve sonraki kelimede ne var? Sebep medden hemze var. Ne oldu? Meddi munfasıl. La a'budu. Bakın lem elifin elifi, lem elifin lemini uzatıyor. Ne oldu? Harfi med. Harfi medden sonra sebep medden ne var? Hemze var. Bakın hemze. Ne oldu? Meddi munfasıl. Ve la entüm. Ne oldu? Bakın lem elifin elifi lemi uzattı. Ne oldu arkadaşlar? Meddi munfasıl. Ve la ene. Ne oldu yine? Lem elifin elifi lemi uzattı. Sonra elif geldi. Elif neydi? Sebep medden hemzeydi. Yani harekeli elif. Sebep medden hemzedir. Ne oldu? Meddi munfasıl oldu. Yine ve la entüm aynı şekilde yukarıdaki gibi bu da meddi munfasıl. Bu şekilde ve şurası arkadaşlar me'abud. Bakın mimi uzatan, mimin üstününü uzatan bir harf meddimiz var. Elif. Hemen sonrasında diğer kelimenin başında sebep medden hemze var. İkisi de ayrı ayrı kelimelerde bulunduğu için arkadaşlar ne olur? Meddi munfasıl olmuş olur. Evet değerli izleyenler, şunu tekrar söylemiş olalım. Meddi munfasıl ne kadar uzatılır? Arkadaşlar Asım kıraatı ve Hafs rivayetine göre 4 elif miktarı uzatılması gerekir. Bu da yaklaşık 5 saniyelik bir süredir kıymetli izleyenler. Kıymetli izleyenler, bugün de dersimizin sonuna gelmiş olduk. Sizlerden istirhamımız odur ki kanalımıza abone olunuz, yorumlarınızı yapınız, beğenilerinizi sununuz. İnşallah daha da güzele, daha da iyiye sizlerle birlikte ulaşmış olalım. Daha da kaliteli yayınlar yapmaya çalışalım. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Kalın sağlıcakla kıymetli dostlar.